Dila, daha hızlı sallayayım mı?
Hı?
Hoppa! Hoppa! Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlara merhaba de.
Merhaba arkadaşlar.
Dila bugün parka geldi. Sabahtan beri o kadar oynadık ki video açıp sizinle de paylaşmak istedik. Dila,
Ya çok güzel. Çok hızlı.
daha hızlı mı sallayayım? Daha hızlı.
Hı?
Daha hızlı. Daha hızlı. Daha hızlı mı sallayayım? Daha hızlı. Ama bak sonra miden bulanmasın.
Tamam.
Bulanırsa?
Ne?
Ya miden bulanırsa?
Bir şey olmaz.
Ellerini böyle aç. Ellerini aç. Öbür elini de bırak. Aa, tutunmadan sallanıyor. Evet. Tutunmadan sallanıyor Dila. Aferin sana.
Anne.
Efendim.
Bak. Sonra
Neyi?
Ondan sonra da bu kaldı.
Biz bugün Dila'nın kontrolü vardı. Doktora getirdik. Doktor sana ne dedi Dila?
Ee, yemek yedim. Yemek.
Yemek ye dedi. Başka? Neden yemek yemen gerekiyormuş?
Çünkü yemek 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 istemiyorum.
Sen yemek yemek istemiyorsun ama söz verdin değil mi? Yiyeceksin artık.
Yok.
Yiyeceksin. Yoksa boyun uzamaz. Yoksa büyüyemezsin.
Anne. Buraya tuz. Ama kısa da koşmayacağım. Hiç koşmayacağım.
Hadi gel birazcık kaykaya binelim. Yürü bakalım. Dila.
Ne?
Dila. Takdirevalliye binelim mi? Otur buraya.
Oturdum.
Otur. Evet. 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 Bana bak. Dila pabucu yarım, çık dışarıya oynayalım. Dila pabucu yarım, çık dışarıya oynayalım. <laughs>
Ya.
Dila şimdi kaykaydan kayacak. Çık bakalım.
Dila, nasıl çıkıyorsun sen öyle?
Kız çıkıyorlar ya.
Kim çıkıyor öyle?
Kız.
Hangi kız? Hangi kız böyle çıkıyor Dila?
Anne.
Heh.
Adı nereye adı? Ne?
Dila hangi kız böyle çıkıyor?
Anne. Bak bu. Bu kız.
Sen şuradan kayabilir misin?
Anne bak bu kız.
Tamam. Sen şuradan kayabilir misin? Hadi kay. Dila geliyor. Geliyor, geliyor, geliyor.
Ay, ay anne saçları ne oldu? Anne.
<laughs>
Anne.
Bir daha, bir daha.
Tipe bak.
Gel buraya kız.
Bir daha, bir daha.
Hadi bir daha.
Anne sen görme, çok komik. Bak bak sen burada kal. O kayar. Sen kay hadi.
Anne ya, çok kaydı.
Tamam çık geliyorum hadi.
Anneyle seni buradan izleyeceğiz, hadi git sen. Kay hadi, tutuyoruz.
Ben de seni görmek istiyorum nasıl kaydığını.
Gel annesi gel Dila'ya bakalım.
Tamam hadi yürü. Yürü yürü yürü. Koş. Hadi kay kay.
Ay ay saçlara bak. Ay. Tipe bak anne. Koş koş.
Dila.
Bir daha kayacağım.
Ha Dila bir dakika. Hayır kayma, elektrik var.
Sen bunu al. Ne?
Hı?
Şunları yiyorum.
Hayır kızlar tehlikeli şeyler yapıyor. Gel biz gidelim parkın oraya. Gel.
Ya.
Gel parkın oraya gidelim biz.
Ya.
Aa, çiçekleri yere attın sen. Bak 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 daha hızlı sallayayım mı?
Hı hı.
Ne kadar hızlı?
Böyle.
Ne kadar?
Şöyle.
Ne kadar?
Çok hızlı.
Aa! Arkadaşlar artık yaz geldiği için biz Dila'yla her gün park videosu çekeceğiz.
Anne, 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 anne.
Park, bahçe.
Anne, ne sana dedi? Sana dedi.
Dedim ki arkadaşlarına artık yaz geldiği için Dila bol bol parka gidecek dedim.
Hı.
İyi demiş miyim? Hı?
Anne bak çiçek.
Evet. Sen de söyle. Artık yaz geldi. Ben her gün parka gideceğim. Oley de hadi.
Oley.
Ne oley?
Oley.
Neden oley diyorsun? Sen artık ne yapacaksın?
Çünkü
Evet.
ben gideceğim. Yok.
Oley o zaman yaşasın.
Çiçek yani bak.
Güzel olunca ne yapıyorduk Dila? Güzel olunca ne yapıyorduk? Hayır bu kötü. Park. Park. Güzel.
Ondan sonra böyle bakıyoruz.
Nasıl yapıyoruz?
Ta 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 koko vida. Koko sisa.
Daha yüksek sesle söyle Dila. Duyamıyorum seni.
Koko la koko T V S
Başka şarkı söyle Dila.
Anne sikike söylüyorum ya.
Tamam, Squid Game söylüyorsun. Şimdi başka bir tane söyle.
Anne. Adam nereye gelmişler adam sikikemler?
Nereye gelmişler?
Buraya kapıya gelmişlerdi. Buraya kapıyı biliyorsun.
Evet.
Bu sikike mi?
Dila ne yapıyor biliyor musun Ece? Squid Game alıyor. Ondan sonracığıma arkasını dönüyor. Şarkı başlıyor. Dila birden deliriyor. Oynamaya başlıyor. Zıplamaya başlıyor. Ben tam Dila'dan korkacakken Dila bir anda çılgın bir Squid Game oluyor.
Kokola ko seviye seninde.
Daha hızlı.
Kokola ko seviye seninde.
Evet.
Kokola ko seviye seninde.
Evet.
Kokola ko seviye seninde. Yay. Bye.
Hoppa. Dila sen küçükken salıncağa ne diyordun biliyor musun?
Ne?
Hoppa diyordun.
Ha.
Hoppa.
Kokola ko seviye seninde. Yay. Bye bye.
Nereye gidiyorsun? Dilacığım, dondurma almaya gidi- gidiyoruz. O zaman
Siz gel, siz, siz gelmeyin.
o zaman arkadaşlarına de ki ben dondurma almaya gidiyorum arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşürüz de.
Ben de anlamadım. Görüşürüz.
Abone olmayı unutmayın.
Aramayı unutmayın. Okey.
Beni beğenmeyi unutmayın.
Gidiyorum ya.
<laughs> Nereye gidiyorsun? <laughs> Hadi beni beğenmeyi unutmayın. Sizi seviyorum.
Ay.
<laughs> Dila ne yapıyorsun?
<laughs>
<laughs> Bay bay arkadaşlar. Bugünlük bu kadar.
Uy. <laughs>